Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf biyoloji dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hemen soruyoruz. Nebahat Hocam, bugün neler öğreneceğiz?
Neler öğreneceğiz hocam? Biz bir önceki dersimizde interfaz evresini bitirmiştik.
Hı hı.
Mitoz bölünmeyi işliyorduk ve interfaz bitmişti. Bu dersimizde mitotik bölünme evreleri neler? Bunları konuşacağız. Karyokinez ve sitokinez ne demek, nasıl gerçekleşir? Bunu konuşup dersimizi bitirmiş olacağız. Evet sevgili gençler, mitoz bölünme başlığımız vardı bizim ve biz bir önceki dersimizde interfaz evresini detaylandırmıştık. İnterfaz evresine hazırlık evresi demiştik ve en uzun gerçekleşen evre demiştik.
Hı hı.
Hatta neye benzetmiştik? Sınava hazırlanma sürecimiz dört sene, giriyoruz iki saat on beş dakikada sınavı bitiriyoruz demiştik.
Hı hı.
Şimdi artık bundan bir sonraki evredeyiz. Yani asıl bölünme evresindeyiz.
Hı hı.
Biz burada alt evreleri göreceğiz ve alt evrelerin sıralaması da karşımıza e, soru olarak gelecek. Mitoz interfazın sonu ile başlayan ve birbirini takip eden evrelerden oluşacak. Bölünen canlı hücrelerin belirli aralıklarda çekilen mikroskop görüntülerine baktığımızda bu olayın bir anda gerçekleşmediği, aşama aşama gerçekleştiği ve hücrenin de farklı şekillere büründüğü, hücre içerisindeki kromozomların farklı şekilde davrandığı bazı evreler gözlenmiş.
Hı hı.
Ve buna göre de mitoz bölünme karyokinez yani çekirdek bölünmesi ve sitokinez sitoplazma bölünmesi olarak iki başlık altında incelenmiş. İlk başlığımız karyokinez. Yani ilk başta neyi böleceğiz? Çekirdeği böleceğiz. Çekirdek bizim için yönetici moleküldü.
Hı hı.
Yönetici molekülü çiftleştirmeden veya çoğaltmadan hücreyi bölebilme şansımız yok.
Doğru.
Çünkü sitoplazmayı böldün abi, başına çekirdek koymadın. Kim yönetecek bunu?
Ölür gider.
Aynen öyle. O yüzden önce çekirdeğimizi böleceğiz. Gayet mantıklı. Sonra sitoplazmayı böleceğiz. Tabii çekirdeği bölerken de alt başlıklar karşımıza çıkacak. Hücrenin içinde gerçekleşen bazı olaylara göre hücre farklı isimler alacak. Burada karşımıza dört farklı evrenin çıktığını göreceğiz. Birinci evremiz profaz evresi.
Hı hı.
Bir sonraki evremiz metafaz evresi. Onu takip eden anafaz, sonunda telofaz dediğimizde biz bir hücrenin içinde iki yeni çekirdek göreceğiz. Yani hücre sayımız artmayacak ama çekirdek sayımız artacak. Bundan önce ne görmüştük? İnterfazı görmüştük.
Hı hı.
Hatta sıralama yaparken arkadaşlarımız da ip, mat diye kodlamalar yaparak sıralamaları hafızalarında tutabilirler. O zaman ilk evremizle başlayalım. Yani profaz evresiyle başlıyoruz.
Hı hı.
Neler olacak bu evrede? Bu evrede eşlenmiş olan kromatin iplikler. Kromatin iplikleri nerede işlemiştim hocam? İnterfaz evresinin S evresinde işlemiştik.
Hı hı.
Orada D N A miktarı iki katına çıkmıştı. Burada eşlenmiş olan bu kromatin iplikler kısalıp kalınlaşacak ve etrafını bir protein kılıf saracak, kromozom halini alacak.
Hı hı.
Hani biz diyoruz ya işte insanda hücrelerde iki N eşittir kırk altı kromozom vardır. Hep mi var? Yok, hep yok.
Profaz evresine geçtiğin zaman kromozom oluşuyor. Mesela bir hücren bölünmüyorsa, hiç bölünmüyorsa orada senin kromozomu görebilme şansın var mı?
Yok.
Yok aslında. Profaz evresiyle birlikte bizim hücrelerimizin içinde kromozomlar görünmeye başlıyor.
Hı hı.
Ve kromozomları bariz şekilde mikroskop altında görebiliyoruz. Her kromozom birbirinin kopyası olan iki kromatitli halden oluşuyor. Yani kromozomu eğer biz hatırlayacak olursak şöyle bir yapıya sahipti.
Hı hı.
Bu bunun kopyasıydı. Hatta bu bunun kardeşiydi diye konuşmuştuk.
Hı hı.
Hayvan hücrelerinde sentrozomu oluşturan sentriyoller İ ipliklerini oluşturarak kutuplara doğru bu evrede hareket etmeye başlayacaklar. Bitki hücrelerine baktığımızda bitki hücrelerinde sentrozom zaten yoktu.
Hı hı.
Haliyle İ iplikçiklerini mikrotübül diye adlandırdığımız hücre iskeleti elemanlarından bir tanesi oluşturacak ve bu şekilde sentrozomlar kutuplara doğru hareket etmeye başlayacak. Bu evremizde çekirdek zarını yok edeceğiz. Neden?
Hı hı.
Çünkü bölünme için, yani çekirdeği bölebilmem için onun etrafını böyle sıkıca saran şeyi bir def edelim.
Bölüm için.
Bir rahat hareket etsin bizim e, çekirdeğimizin içindeki yapılarımız.
Hı hı.
Endoplazmi, endoplazmik retikulum da geçici olarak parçalanacak.
Hı hı.
Çekirdekçik eriyerek yok olacak. Şekil soruları karşımıza gelecek. Biz bu şekli gördüğümüzde Vural Hocam burası bizim için profaz evresi diyebilmeliyiz.
Profaz evresi.
Peki nasıl seçerim hocam şekli? Bir kere kromozomlar belirginleşmiş. Net görüyorum.
Evet.
İkincisi, İ iplikçikleri oluşmaya başlamış ve şöyle, mesela normalde kutupları göstermek istesem dengeli bir şekilde şöyle gösteririm herhalde, değil mi?
İ iplikleri çekilmiş. Hmm.
Mesela sentrozomlara bakın, sanki tam da kutuplarda değil.
Evet.
Kutuplara doğru hareket ediyor.
Hı hı.
Bu evre benim için profaz evresi. Peki kaç tane kromozomum var? bir, iki, üç, dört.
Dört tane.
Mesela ben buna diyeyim ki iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin profaz evresi karşımızda şu anda.
Bu arada çekirdek zarı da eriyor sanırım.
Evet, bu çekirdek zarı eriyor.
Hı.
Yani oluşum evresi fotoğraflanmış burada.
Hı hı.
Çekirdekçik çekirdek zarı eriyerek kaybolacak. Profazı bitirdik. Hemen bir sonraki evre metafaz karşımıza gelecek. Ve burada kromozomlar kinetokorlara bağlanmış vaziyette karşımıza çıkacak. Bununla birlikte kromozomları da hücrenin ekvator bölgesinde, yani merkezinde, özellikle dikkat edeceğim kelime tek sıra halinde dizilmiş olarak göreceğim.
Hı hı.
Ve e, burada kardeş kromatitler öyle bir diziliyorlar ki ben onları ayırmak istesem ayrılmak için de hazırlar. Yani bir sonraki evreye hücre bu evrede hazırlık yapmış oluyor.
Hı hı.
Şekil önemli. Şekil karşımıza gelecek. Bakın fıstık gibi bir şekli var. Nerede benim kromozomlarım Vural Hocam? Ekvatorda. Kutuplarda nelerim var? Sentrozomlarım. Bu gördüğüm sarı ışık gibi şeyler ne?
Sentrozomlar.
İ iplikçiklerim.
İ iplikleri.
Ve İ iplikçiklerim kromozomların kinetokor dediğimiz bölgelerine tutunmuş vaziyette. Peki tüm İ iplikçikleri kromozomlara tutunmuş mu?
Hayır. Şurada bazıları boşta.
Acaba sebebi ne olabilir diye sorabilirler bana. Yani kromozom sayım kadar e, İ iplikçiği var mı yok mu şeklinde sayısal soru da sorabilirler bana. Bazı İ iplikçiklerim kromozomların kinetokorlarına tutunmuşken bazılarının uçları serbest. Acaba neden? Rastgele mi bu?
Düşünüyorum. Ee, hı hı.
Bu bir hücre.
Ya şöyle aslında e, yüzlerce i ipliği var ama on tane kromozom var diyelim.
Hı hı.
Denk gelen denk geleni tutuyor, diğerleri boşta kalıyor diye düşünmüş olabilir mi?
Hı hı. Diğerleri boşta kalırken de bu da bir mantık, evet olabilir ama bundan ziyade hücrenin bu esnada şeklinin korunmasına destek oluyorlar.
Olasılığı arttırmak için belki de. Aa, iskelet gibi böyle şişip şey yapıyorlar, anladım.
Tabii. Tabii bir mekanik destek sağlıyorlar ve dikkat edecek olursak dediğim gibi hücrede metafaz evresi gayet bariz bellidir şekil sorularında.
Hı hı.
O zaman ben diyebilirim ki kromozomların en net görüldüğü evredir.
Evet.
Net. Fotoğraflamaların yapıldığı evredir. Karyotip analizi dediğimiz analizin yapıldığı evre bu evredir.
Hı hı.
Peki karyotip analizine yine konuşacağız ileride ama minik bir ek bilgi olsun bu bizim için. Hani e, bebeklerde özellikle gebelik döneminde annelere bir amniyosentez testi denilen test yapılır.
Hı hı.
Bebekte kromozomal bir mutasyon var mı yok mu? Yani bebek kırk altı kromozomlu mu doğacak yoksa atıyorum kırk yedi kromozomlu Down sendromlu bir bebek mi dünyaya gelecek? Bunu öğrenmek için annenin amniyon sıvısından alınan bir e, sıvı örneği laboratuvar ortamlarında mitoz bölünmelere bırakılıyor içerisindeki hücreler ve hücrenin metafaz evresinde fotoğrafı çekiliyor. Sonra sayılmaya başlanıyor. bir, iki, üç, dört. kırk altı ise deniliyor ki gözün aydın, sağlıklı bir çocuğun olacak. Ama eğer kırk altı değilse, eksiklik, fazlalık gibi durumlar söz konusuysa bu olay sayesinde, şu görüntü sayesinde aileler bu duruma önden rehabilite edilmiş oluyor aslında.
Hı.
Yani hatta e, işte anne babaya tercihte e, sunulabiliyor. E, haliyle biz metafaz dediğimizde şekil gayet net, kromozomlar ortada ve tek sıra halinde ifadesi önemli. Yine kaç kromozomum var? bir, iki, üç, dört, iki eşittir dört kromozomlu hücreye ait bir şekil.
Dört.
Metafazı bitirdim. Kromozomlar zaten ekvator bölgesinde diziliydi. Kinetokorlar kısmında iğ iplikçikleri tutunmuştu. Şimdi anafaza geldim.
Hı hı.
Anafaz, ayrılma evresi. Baş harflerinden kodlayalım. Kimler birbirinden ayrılacak?
Kromozomlar.
Evet ama hangi... E, harika.
Kardeş kromatitler.
Kardeş kromatitler. Zaten ben şu ana kadar sadece kardeşi duydum. Başka bir şey daha hocam bana söylemedi.
Hı hı.
Geleceğiz oraya mayozda. Kardeşler birbirini tutuyordu. Zıt kutuplardaki o iğ iplikçikleri onları kutuplara doğru çekmeye başlayınca kardeş kromatitleri birbiriyle tutan sentromerler kendiliğinden ayrıldı ve kardeş kromatitler zıt kutuplara doğru hareket etti. Ayrılma gerçekleştikten sonra bu zıt kutuplara giden kromatitlerin her birisi kromozommuş gibi davranıyor. Yani az önce dört tane kromozomum vardı.
Hı hı.
Bunlar ortadan ikiye ayrıldı bu şekilde. Bu tarafa sanki dört gitmiş, bu tarafa da sanki dört gitmiş gibi devam edecek yoluna.
Hı hı.
Şekil üzerinden konuşacağız. Şimdi kardeş kromatitlerin birbirinden ayrıldığı evre şekil sorularında böyle gelecek. Bakın normalde bu bunun neyiydi?
İş kardeşiydi.
Kardeşiydi. Bu bunun kardeşiydi. Bu bunun kardeşi. Ama kutuplardaki sentrozomlar dedi ki sizi birbirinize yar etmeyeceğim. Sizi ben ayıracağım.
Hı hı.
Ayırırken de o boğum noktalarından yani sentromer noktalarından ayırdı. İki zıt kutba doğru bunlar ilerlerken de kutuplara çekilen her bir kromatit iplik sanki kromozommuş gibi davrandı.
Bahsettiğiniz şey de bu anafaz evresinde aslında bu çekişte e, iyi ipliklerin oluşturduğu o şekil var ya, küresel şekil hücreye verdiği.
Hı hı. Hı hı.
Tam koptuğu anda bir potansiyelle sanki böyle artık hücreyi ikiye bölecek gücü de burada oluşturuyor gibi düşünebiliriz.
Aynen öyle. Çünkü ufaktan ufaktan kendini neye hazırlayacak aslında?
Evet.
Bir sonraki evreye.
Evet.
Çekirdeği bölmeli ki sitoplazmayı bölebilsin. Anafazı hallediyoruz. Kardeş kromatitli e, kromozomların birbirinden ayrıldığı evre bu evredir diyoruz. Bunu bitirdikten sonra bir sonraki evremiz artık telofaz geliyor. Yani şöyle hayal edin. Kutuplara çekilmiş artık e, kromatitlerimiz var bizim.
Hı hı.
Ama E, normal şartlarda bir hücrenin içinde ne olmalı? Çekirdek olmalı, çekirdekçik olmalı, er olmalı, hücre zarı olmalı. Daha benim hücre zarım bile yok. Yani hücre sentezleyeceğim ama zarım bile yok. Haliyle e, bu evrede endoplazmik retikulum yeniden oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
Çekirdek zarı yeniden oluşmaya başlıyor. Çekirdekçik görünür bir hale gelmiş oluyor ve çekirdek içinde kalan kromozomlar incelip uzayarak tekrar kromatin ipliğe dönüşüyor. Sanki tekrar hangi evreye doğru gidiyorum?
Hı.
Profaza doğru gidiyorum.
Başlangıçtaki evreye. Evet.
Çünkü profaz ile telofaz neredeyse birbirinin zıttı evrelerdir diyebilirsiniz.
Evet.
İplikçiklerini profazda sentezlemiştim. Burada ise işim bitti, yok ediyorum.
Yok ediyoruz.
Yani iplikçiklerin de en güzel yanı bu hocam. İhtiyacım var, sentezliyorum, ihtiyacım yok, hadi kardeşim bay bay diyorum.
Hı hı.
Hiç de gönül koymuyor bana. Böylece çekirdek bölünmesini yani karyokinezi tamamlamış oluyorum. Şekle baktığımda şu an bir hücrenin içinde, bu bir hücre henüz daha bölmedim. Kaç tane çekirdek görüyorum? İki tane çekirdek.
İki tane.
Ve dikkat edecek olursak her birinin birer tane sentrozomu var.
Doğru.
Profaz evresinde bir hücrenin içinde iki sentrozom görmüştüm.
Hı hı.
Anafaz evresinde, metafaz evresinde ikişer tane sentrozom vardı.
Evet.
O zaman ben şöyle düşünebilirim. Bir hücre bölünecekse sentrozom bir tane idi, sayısını ikiye çıkardı. Ama hücreler bölünmeyi bitirdiğinde yine her bir hücre başına düşen sentrozom sayısı kaç olacak?
Tek.
Yine bir. Mesela şöyle bir yanıltıcı soru gelebiliyor. Diyor ki çok hızlı bölünen e, hücrelerde çok fazla sayıda sentrozom vardır. Yok, bir taneydi sayısı. İki katına çıktı, tekrar bire düştü. Her zaman böyle bir e, iniş çıkış söz konusu olmuş olacak. Ama daha da önemlisi şekli gördüğünüzde bakın bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Dörder tane kromozoma sahip çekirdek bölünmesini tamamlamış bir hücre karşımıza çıkmış oldu. Şimdi ben bir hücrenin içerisinde iki tane çekirdeği bekletirsem orada kaos çıkar.
Evet.
A kim, paşa kim? O yüzden ne yapmak zorundayım?
Bölmek.
Bunların alanlarını belirleyip sen yoluna sen yoluna diye bunları bölmek zorundayım. Ve bu olaya ne diyeceğiz biz? Sitokinez diyeceğiz. Neyle kodlayabilirim? Sitoplazma bölünmesiyle kodlayabilirim.
Hı hı.
Sitokinez olayında sitoplazma bölünecek ve bu rastgele olacak. Yani sana iki gram sana da iki gram diyemiyorum maalesef burada.
Hı hı.
Rastgele bir bölünme olacak. Ee, birazdan daha detaylı iç kısımlarını konuşacağız ama burada bizim karşımıza en popüler ifade şu gelecek. Bitki hücresinde nasıl gerçekleşiyor? Hayvan hücresinde nasıl gerçekleşiyor? Biz şimdi buna bakacağız. Ayırt edici noktalar neler? Hayvan hücrelerine baktığımızda bir kere İ iplikleri sentrozom organelleri arasında oluşuyor. Çünkü sentrozomu var adamın.
Tamam.
Sitokinez olayı da haliyle birazcık daha farklı bir eylem olan boğumlanma olayıyla gerçekleşecek. Boğumlanma deyince ne geliyor aklınıza?
İpliklerin ayrıldığı hal geliyor aklıma.
Hı hı. Daha günlük hayat, yani hocam işte şunu bir boğumlayın deyince hani harika.
Ha, bir şeyi tam ortadan sıkmak gibi böyle.
Ortadan sıkacağız şimdi. Boğacağız onu ve bu şekilde bir ayrım yapacağız.
Hı hı.
Boğumlanma olayında ise bakın şu hareketi yaptık ya hocam.
Hı hı.
Dışarıdan içeriye doğru yaptık, değil mi?
Doğru.
O zaman dışarıdan merkeze doğru bir hareket gerçekleşecek.
Hı hı.
Bakalım şekil sorusu karşıma gelirse bunlar nasıl sorulur bana? Şu an gördüğümüz şey bir hücrenin içerisinde iki tane çekirdeğin olması. Hayvan hücresinde çeperin olmadığını bariz şekilde görebiliyoruz.
Hı hı.
Bir hücrenin içinde dedik ki iki çekirdek yoluna devam edemez. Ben bunları ayırmalıyım ve ne yapmalıyım? Dışarıdan içeriye doğru bir kuvvet uygulayıp bunu boğmalıyım. Bunu boğduğumda otomatik olarak şuradan bir birleşme durumu söz konusu olacak.
Kopacak sonra.
Buradaki hücre bu tarafa, buradaki hücre bu tarafa ayrılmış ve bir hücreden iki yeni hücre meydana getirmiş olacağım. Bu sayede hayvanlarda sitokinez olayını bitireceğim. Peki bitkide bu durum nasıl gerçekleşecek? Bir kere bitkide sentrozomun olmadığını bir daha pekiştirmiş olalım. İplikçiklerini kim oluşturmuştu? Mikrotübül dediğimiz hücre iskeleti elemanları.
Hı hı.
Sitokinez olayında bitkilerde orta lamel, bir diğer ismiyle ara plak dediğimiz bir oluşum gerçekleşiyor. Ve bu oluşum merkezden kenara doğru, çevreye doğru oluyor.
Hı hı.
Hemen kıyaslayabiliriz bakın. Hayvanlarda sitokinezde boğumlanma vardı.
Hı hı.
Bitkilerde sitokinezde orta lamel var.
Orta lamel var.
Hayvanlarda sentrozom var, bitkilerde sentrozom yok.
Doğru.
Hayvanlarda çevreden merkeze doğru, evet, bitkilerde merkezden dışarıya doğru.
Sıkma var.
Hocam bunu da sıkalım ya, ne olacak? Niye böyle uğraşıyoruz? Sıkamayız.
Kırılır. Hücre çeperi var.
Heh, çeper var. Dışarıda içeriye doğru bir boğumlama durumu söz konusu değil. O yüzden merkezde bir plak oluşmaya başlıyor. Giderek o böyle etrafa doğru yayılıyor, yayılıyor, yayılıyor ve iki hücreyi aynen tak diye birbirinden uzaklaştırmış oluyor.
Kıracak gibi böyle hücre çeperini.
Ve özellikle bu orta lamelin oluşumunda Golgi organeli görev yapmış oluyor. Ara plak çeperle birlikte oluşuyor ve iki hücre meydana gelmiş oluyor. Özellikle orta lamelin üzerinde selüloz içeren çeper oluşumunun gerçekleştiğini bilelim. Çünkü zaten bitkilerin hücre çeperi selülozdan oluşur.
Ha, bu orta plak daha sonra hücrelerde hücre çeperi olarak görev alacak o zaman.
Hı hı. Hı hı. Tabii çünkü şöyle olacak hocam.
Sol tarafta resim.
Ayırdım. E, bunun hücre zarı var.
Hı hı.
Haliyle burada bir de neyin olması lazım? Hücre çeperi.
Evet.
Hatta sadece selüloz değil, pektin gibi bazı maddeler, lignin gibi bazı maddeler var ama onlar çok çok ilerinin konusu. Biz selülozu bilelim, oturtalım, bizim işimizi görecektir.
Hı hı. Burada yalnız şey dikkatimi çekti. Ee, orta lamel sitoplazma ve sitoplazma içeriğini iki eşit parçaya böler.
Hı hı.
Tam eşit değil ama değil mi o?
Tam eşit değil.
Hayvan hücresinde olduğu gibi.
Hayır. Sadece mantık şu. Çekirdekleri eşit böldü. Bir hücreye bir çekirdek, diğer hücreye bir çekirdek.
Tamam.
Onları şimdi konuşacağız. Yine bir kez daha gözümüzde böyle net görelim. Beynimize birden fazla mesaj gönderelim diye sitokinezi özetleyelim. Hayvan hücresinde mitoza baktığımızda sitoplazma bölünmesi boğumlanma ile gerçekleşir. Bitkilerde ara plak oluşumuyla gerçekleşir.
Hı
Hayvan hücrelerine baktığımızda İ iplikleri sentrozom organeli tarafından oluşturuldu. Bitkilerde ise mikrotübül dediğimiz hücre iskeleti elemanları tarafından oluşturuldu. Evet, yorulduk mu hocam?
Yo, gayet iyi gidiyorum.
Yorulmadık. Gayet iyiyiz. O zaman şöyle bir mitozu toparlayalım.
<laughs> Hı hı.
Mitotik faz çekirdek bölünmesinden sonra sitoplazma bölünmesiyle tamamlanır.
Doğru.
Çekirdek bölünmesiyle genetik açıdan birbiriyle ve ata hücreyle aynı olan yeni çekirdekler oluşur.
Aynı. Hı hı.
Çekirdeklerin kromozom sayısı ve D N A miktarları kesinlikle aynıdır. Hiçbir değişiklik yok.
Doğru.
Biz mitozu önceki derslerimizde fotokopi makinesine benzetmiştik. Ancak çekirdekler arasında genetik açıdan farklılık varsa, böyle bir şey söylüyorsa bana soruda, bunun tek bir nedeni vardır.
Mutasyon olmuştur.
O da bizim için mutasyondur. Peki hücre döngüsünde kromozom sayısıyla alakalı hesaplama sorusu karşıma gelebilir mi? Gelebilir. Sayı e, sorularını nasıl çözeceğiz? Nasıl karşıma ifadeler gelir? Bunlara bakalım.
Alayım misafirlik.
Olur hocam, alabiliriz. Ee, şimdi şöyle, interfazın S evresini bir hatırlamış olalım.
Hı hı.
İnterfazın S evresinde S'yi ben neye benzetmiştim? D N A'ya benzetmiştim.
Hı hı.
D N A'nın kendi kendini eşlediği evre.
Eşlemesi.
Yani o zaman benim D N A'm burada iki katına çıktı desem doğru olur mu?
Doğru.
Peki bu evrede ben hiç kromozomdan bahsettim mi?
Hayır.
O zaman burada kromozom sayısı sabit. D N A miktarı iki katına çıktı.
Hı hı. İki katına çıktı.
İnterfazı bu şekilde hallettim. Peki anafaz evreleri, evresine bakalım. Sıralama yok burada, dikkat ediyorsanız değişikliklerin olduğu evreler var.
Hı hı.
Anafaz evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrılmış mıydı?
Hı hı.
Peki her birisi bağımsız bir kromozommuş gibi kutuplara çekilip öyle davranmış mıydı?
Kromozom sayısı iki katına çıktı.
Evet, harikasınız. Kromozom sayısı iki katına çıktı bu evrede. Telofaz evresine bakalım. Burada sitokinezle tamamlanınca kromozom sayısı tekrardan başlangıç haline gelecek.
Çünkü iki tane hücre var artık. Her birinde hala dörder tane var diye düşüneceğiz.
Aynen öyle. Aynen öyle hocam.
Tamam.
Örnek vereceğiz ve bunu tablo halinde karşınıza getireceğiz birazdan. Başlangıçtaki D N A miktarı diyelim ki X hücresinin iki K olsun. Diploid bir hücre olsun ve hücrenin içerisinde kırk tane kromozom olsun. Bakalım biz böyle bir hücrenin D N A miktarı ve kromozom sayısı farklı evrelerde nasıl gerçekleşiyor ve buradan soru gelecek arkadaşlar karşınıza. Birazcık daha alıcılarınızı açmanızı tavsiye ediyorum. İnterfazdayım. Tek bilmem gereken şey burada D N A işleniyor şu an için.
Hı hı. Hı hı.
D N A işlendiğine göre en başta iki K olan D N A miktarım dört K'ya çıktı.
dört K'ya.
Kromozom sayım kırktı, hala kırk.
Değişmedi.
Profaza geldim.
kırk.
Çekirdek zarı eriyerek kayboldu. Çekirdekçik kayboldu. Er kayboldu. Kromatin iplikler kısaldı, kalınlaştı ve kromozomları oluşturdu. Peki benim D N A miktarım hala kaç? dört K.
dört K.
Kromozom sayımla alakalı hiçbir iş yapmadım.
kırk.
kırk. Metafaz en güzel evre. Kromozomlar boncuk gibi böyle merkeze dizildi. Tek sıra halinde dizildi.
Hı hı.
En net gördüğüm fotoğraflamaların yapıldığı, işte kromozomların sayıldığı evreydi. Ve bu evrede benim hala D N A miktarım sabit, hala kromozom sayım sabit. Bir sonraki evreye gelelim. Anafaz evresi, ayrılma evresi. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılmıştı.
Bizim D N A miktarımız üzerinden doğrudan bir değişiklik burada yok. Ama kromozom sayısına baktığımızda bir hücrenin içinde normalin iki katı kadar kromozom gördüm.
İki katına çıktı.
Haliyle kromozom sayım kırktan seksene çıktı. Telofazdayım. Hala sitoplazmayı bölmedim.
Hı hı.
Bir hücrenin içinde kaç çekirdek görüyorum hocam? iki.
Hı hı.
iki çekirdek gördüğüme göre hala benim kromozom sayım kaç?
seksen.
seksen. Sitokinez.
Başa dönecek sitokinezde, o yüzden iki K'ya kırk olacak.
Harika. Böleceğiz. D N A miktarı iki K'ya düştü. Kromozom sayım bölündüğünden dolayı kırka düştü. Baştaki hücre ile aynı kalıtsal yapıya, aynı kromozom sayısına, aynı D N A miktarına sahip yeni hücreler üretmiş oldum. Bu kadarcık mı? Değil. Karşımıza grafik sorusu getirecekler.
Hı hı.
Basit grafikleri böyle güzel fotoğraflarını çekerseniz harika bir şekilde soruları da halletmiş olacaksınız. Önce bir D N A miktarı grafiğiyle başlayalım. Burada hücre döngüsü evrelerini verir vermez X, Y, Z evresi der. Burada da D N A miktarı der. Şuraya baktığımızda en başta D N A miktarına ne demiş hocam? X kadar demiş.
Evet.
Sonra D N A miktarı şurada sabitken buraya A evresi diyelim, B evresi, C evresi, D evresi diyelim. Çok önemli değil.
Hı hı.
En başta sabitken B evresinde iki katına çıkmış. D N A miktarının iki katına çıktığı evre sadece interfaz.
İnterfaz.
O zaman buraya ben interfaz evresi diyebilirim. Hatta interfazın da hangi evresiydi? S evresiydi.
Hı hı.
D N A'yı hep neye benzetiyoruz? S'ye benzetiyoruz. Sonra sabit kalmış.
Hı hı.
Bazı evreler gerçekleşmiş. Sonra yarıya düşmüş.
Sitokinez.
Sitokinez. O zaman bu iki katına çıktığı ve yarıya indiği evreleri yazdığımda araya profaz, metafaz, anafaz, telofazı zaten basit bir şekilde yerleştiririm. Kromozom sayısı grafiği hiç yorulmamıza gerek yok. Çünkü kromozom sayısı grafiği her zaman her evrede sabit devam eder. N de olabilir, iki N artı bir de olabilir ama sabit devam eder.
Hı hı.
Peki sayısal soru çıkar mı karşıma? Evet, hesaplama soruları çıkabilir. Mesela şöyle der. Bir hücre arka arkaya beş kez mitoz geçirdi. Hücre sayısı ne olur?
otuz iki.
Hücrelerin kromozom sayısı hangi yönde değişir diye sorabilir. Biz ne kullanacağız burada? Basit bir formül kullanacağız. iki üzeri n formülü diyeceğiz. N bizim için bölünme sayısını ifade edecek. Arka arkaya üç kez mitoz bölünme geçirmiş bir hücreden bahsediyorsa iki üzeri üç, toplamda sekiz yeni hücrem var ve hücrelerin kromozom sayısı, D N A miktarı asla ama asla değişmedi diye yorumlayacağız.
sekiz olacak. Değişmez. Bu arada bunlar hep mitozda. Değil mi? Şu an hep mitozdan düşünüyoruz.
Tabii şu an mitozdan bahsediyoruz. Evet, yeni bir soru. iki üzeri, e, daha doğrusu şurası iki n, iki n eşittir on altı kromozoma sahip bir bitki hücresi art arda beş kez mitoz bölünme geçirdi.
iki N. Hı hı. Şunu da silelim şuradan, kafa karışmasın.
Hı hı. beş kez mitoz bölünme geçiriyorum.
Hı hı.
Oluşan toplam hücre sayısı dediğimde iki üzeri n, yani iki üzeri beşten kaç dedik hocam?
otuz iki.
otuz iki tane yeni hücrem var.
otuz iki. Hı hı.
Oluşan hücrelerin kromozom sayısı. Bu hangi bölünmeydi? Mitoz bölünme.
Gene on altı.
Kromozom sayım sabit olduğu için iki n eşittir on altı kromozoma sahip hücrelerim oluştu.
Oluşan hücreler birbirine kalıtsal olarak benzemekte midir?
Aynıdır.
Aynıdır. Deseydi ki oluşan hücreler birbirinden farklıdır. Bunun nedeni ne olabilir?
Ya aslında tam olarak ortadan ikiye bölünmüyor. Çünkü sitoplazmada kalıtsal olarak varsa mutasyona uğramıştır.
Kalıtsal olarak derse mutasyondur.
Evet.
Ultraviyole ışınlar olabilir. Değil mi?
Bir sürü şey olabilir.
Bir sürü şey olabilir. Ama zaten hacimsel bir eşitlik beklemiyoruz.
Zaten özür diliyorum. Beklemiyoruz. Çünkü o da hücrenin konumuna vesaire birçok şeye göre değişik sonuçlar çıkartabilir.
Hı hı. Gösterebiliyor. Evet. Evet. Bir de kromozomun yapısı üzerine sorular gelecek karşımıza. Sayısal sorular. iki n eşittir yirmi olan bir hücrenin mitoz bölünmesinin profaz evresindeki kromatit sayısı, sentromer sayısı, kinetokor sayısını sorsun bize diyelim.
Hı hı.
Biz de şurada bir birlikte hocam kromozomu hatırlayalım. Bir kromozom iki tane kromatitten mi oluşmuştu?
Evet.
Bunların boğum noktasına sentromer mi demiştik?
Hı hı.
Bu sentromerlerin hemen şöyle kenarlarında kinetokor mu vardı?
Doğru.
Yani bir kromozomda aslında kaç tane kromatit var?
iki.
iki. O zaman yirmi kromozomda,
yirmi. Şey, <laughs> özür diliyorum, kırk.
harika bir matematikçidir Vural hocam, üstüne tanımam.
<laughs> Hayır, sentromeri bildim.
Şu an espri yapıyor. Eşik şiddetinin altında uyaran gönderdim. Peki hocam bir kromozomda bir tane mi sentromer var?
Evet.
yirmi tane kromozomun olduğu yerde.
yirmi.
Peki bir kromozomda iki tane kinetokor mu var?
Kinetokor. Hı hı.
Evet. yirmi kromozomda.
Bu niye dinozor adı gibi ya, kinetokor?
Kim?
<laughs> Yani diğerlerine güzel de kinetokor deyince hep dinozorlar geliyor aklıma.
Allah Allah. Sentrozom derken dinozor Z falan var da kinetokor.
Sentrozom, kinetokor çocuklar da kabul edecektir, dinozor adına benziyor.
Öncül soru nasıl gelir karşımıza? Buna bakalım. Mitoz bölünmeye ait olan olaylarından hangileri aynı hücrede gerçekleşemez?
Şimdi orta lamel oluşumuyla iyi ipliklerin sentezle. Bu bitki hücresi, bu hayvan hücresi.
Yazalım mı hocam? Bu bitki.
Evet. Bu hayvan.
Bu hayvan.
İ ipliklerin sentezlenmesi. Sentromer.
Peki bitkide de sentezlenmez mi?
İ iplikleri var mıydı bitkide?
Vardı, onu mikrotübüller sentezliyordu.
Ha.
Değil mi?
O zaman kardeş kromatitlerin ayrılması.
Hı hı.
Bu da hayvan hücresinde gerçekleşiyor. Bitki hücresinde gerçekleşiyor muydu?
Tabii. Yani bu hem bitkide hem de hayvanda kesin gerçekleşiyor.
Ben bir dakika, o orta lameli bulma.
Yazalım.
Ha, tabii ki şu görseli unutunca hemen aklımda.
Hı hı.
Burada şey yok ama iyi ipliklerini göremiyoruz.
Harika. Burada ipliklerini göremiyoruz. Normalde nerede?
Geçtik orayı biz.
Aynen geçtik.
Anlattık.
Ama şöyle sizin bakış açınızla çözelim. Yani orta lamelin oluşumu kesinlikle bitkide.
Bitkide.
Kardeş kromatitlerin ayrılması hem bitkide hem hayvanda.
Hem bitkide hem hayvanda.
İğ ipliklerinin sentezlenmesi, sentrozom tarafından sentezlenmesi tabii ki sadece hayvanlarda.
Ha tamam, burada takıldım ben.
Hı hı.
Bunun bitkide de var zannettim. Ben burada şey görmüyorum. Tamam.
O zaman birinci ve üçüncü olay aynı hücrede asla ama asla gerçekleşemez.
Ve üçüncü aynı hücrede gerçekleşmez. İşin garip tarafı burada dördüncü olay da yok zaten. <laughs> Cevap şıklarına niye böyle bir şey yazılmış?
Evet, dördüncü olay yok. Onu, onu biz sizi şaşırtmak için koyduk.
<laughs> Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Gene bizim için çok öğretici bir ders oldu.
Rica ederim.
Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Kendinize iyi bakın.